Kupon yapıyor musun?
İddia mı? Yok, oynamıyorum.
Evet.
Hayır.
<laughs> Ya bana kumar bağımlılığından yatış vermişlerdi de o yüzden <laughs> sormak istedim.
Yatış verdi. Yok yok. Ya bana iddia çok kumar gibi gelmiyor açıkçası ama.
Ya her şey öyle başlıyor.
Welcome.
Buton'a hoş geldiniz. Buton bir hızlı flört programı. Katılımcılar birbirleriyle tanışıp sohbet ederler. Ortadaki buton kırmızı yandığında her iki katılımcıdan biri düğmeye basarak flörtünü bir başka kişiyle değiştirebilir.
Bastı git buradan.
on dakika sonunda katılımcılar düğmeye basmazlarsa bir sonraki randevularının tamamını biz karşılıyoruz.
Ben Nur, endüstri mühendisiyim. yirmi altı yaşındayım. Yaşlarım civarında bir insan istiyorum. Onun dışında zeki olsun istiyorum. Komik olması benim için çok önemli. Yakışıklı olsun. Tabii herkes bunu <laughs> ister. Başka? Yani ben biraz zor beğeniyorum açıkçası. Hatta bayağı bir zor beğeniyorum. Ben normalde ister istemez insanları ilk görüşte dış görünüşüne göre, hatta herkes bu şekilde yargılar. Ama bu sefer daha farklı bir şey olacak. Bu sefer önce dinleyip ondan sonra dış görünüşünü göreceğim. O yüzden farklı olacak diye düşünüyorum.
Başka var mı? Bence gayet iyi bir introydu.
Görüyor musun bir şey?
Hayır. Selam.
Selamlar. Nasılsın?
İyi sen?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Adın öncelikle onu sorayım.
Adım Nur.
Nur, memnun oldum.
Ee, ben de memnun oldum.
Sedat ben de.
Kaç yaşındasın Sedat?
yirmi sekiz yaşındayım, sen?
İyi, süper. yirmi altı yaşındayım ben de.
Hı hı.
Endüstri mühendisiyim. Yazılımla uğraşıyorum. Rap yapıyorum. Gitar çalıyorum. Yani her masada varım aslında.
Güzel.
<laughs> Sen neler yapıyorsun?
Ben de aslında yazılımla ilintili bir şey bitirdim diyeyim. M I S, Yönetim Bilişim Sistemleri, ama onunla ilgili bir iş yapmıyorum. Şu anda ticaret finans departmanında çalışıyorum. Uluslararası bir havayolu şirketinde. Hani sen hobilerden bahsettin. Ben de onunla ilgili bir şey söyleyecek olursam basketbol maçlarını izlemeyi çok seviyorum. Yerinde ama.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Kupon yapıyor musun?
İddia mı? Yok, oynamıyorum.
Evet.
Hayır.
<laughs>
Ya en son yirmi yaşında falan oynamışımdır. Ama yok.
Ya bana kumar bağımlılığından yatış vermişlerdi de o yüzden <laughs> sormak istedim.
Yatış verdi. Yok yok. Ya bana iddia çok kumar gibi gelmiyor açıkçası ama
Ya her şey öyle başlıyor.
Nur'u nasıl buldun?
bence e, yani güzel diyemeyeceğim gözlerini göremediğim için ama tarzını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Fotoğrafı falan var mı? Şey, aynen.
<laughs> Yok, eninde sonunda göreceksin, merak etme.
Aynen aynen. Merakla yorum yapmak için. Evet, gayet güzel bir hanımefendi.
Gerçekten şımardım şu anda. <laughs>
Aşk hayatından beklentiniz nedir?
E, doldura doldura, yani demleye demleye diyeyim, e, ilerleyip güzel bir iletişim ve saygı duymak.
En önemli şeylerden biri beraber eğlenebilmek, gülebilmek. Ben enerjimi çeken insanları pek sevmiyorum açıkçası. Her zaman mutlu ve neşeli bir insan olmaya çalışıyorum. Etrafımdaki insanlara enerji vermeye çalışıyorum ve karşımdaki insanın da öyle olmasını isterim. Onun yanındayken mutlu hissetmeliyim, beraber gülebilmeliyim. Bu kadar.
Anladım.
Nur, sence Sedat'ın üzerinde ne var?
Bence şey bir gömlek, yani salaş bir gömlek. Altına da kot pantolon diyorum. Ayakkabı da spor ayakkabı beyaz.
Ya şöyle ayakkabı tuttu.
<laughs> Bir tek ayakkabımı tuttu.
Ee, aynen.
<laughs> İşte benim şansım bu kadar.
E, aynen, gömlek tutmadı.
Tüh.
Altında normal bir pantolon var. Kot değil.
Olsundu.
Olsun yine hani üçte birini tutturdun, evet.
Eninde sonunda görüşeceğiz. <laughs> Evet.
Önceki ilişkinizden ne paylaşmak istersiniz?
Son ilişkim biraz çılgın bir ilişkiydi açıkçası. Anlaşabildiğim bir insandı biraz. Biz beraber kura çekerek şehir şehir taşınmaya başladık. <laughs> Ve en son üç tane şehir gezdikten sonra zaten ayrıldık. Ve ben de İstanbul'a döndüm. Bu kadar.
Yani önceki ilişkim adı üstünde önceki. Benle beraber getirmem.
O zaman memnun oldum.
Memnun oldum. Memnun oldum tekrardan.
Neyse.
Teşekkür ederim sohbetin için.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Arkadaş hakkında düşüncelerimden bahsedeyim. Açıkçası pek elektrik alamadım. Çünkü fazla ciddi geldi. Daha böyle resmi konuşuyor gibi geldi. O yüzden düşünceliyim. Ama tabii ki de diğer adaylara bağlı. Diğer adayları gördükten sonra inşallah karar vereceğiz. <laughs> on üzerinden sohbet için altı veriyorum.
Yerlerde kaygan. <clears throat> Merhabalar.
Selam.
Selam.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi ben de. İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Güzel, koşturmalı hayat temposu.
Neler yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Spor, iş, kendini keşfetmece biraz, hobilere yönelmece bu ara.
Ne gibi?
Ne gibi? Scuba diving mesela. Hafta sonları olabildiğince denize kaçıyorum bu şekilde.
İsim neydi?
İsim Samet.
Kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Ben de yirmi altı yaşındayım.
Güzel.
yirmi altı olması güzel. Hep yirmilerle falan karşılaşıyorum çünkü.
Evet, evet. O biraz senin açından hani bir kadın önemsiyor, evet. Yaşı biz de önemsiyoruz tabii de.
Fiziksel olarak Samet'i tarif eder misin?
Ya aklımda şöyle, siyah saçlı, ondan sonra saçları şöyle biraz kalkık. Ondan sonra esmer, düz bir tişört, altında kot pantolon. Yine aynı tahminleri <laughs> yapıyorum ama birisi tutacak eminim. <laughs> Ee, spor ayakkabı beyaz. Boyu da bir seksen iki.
Anlıyorum.
<laughs> Hepsi mi yanlış ya?
<laughs> Yani bir şey demiyorum.
Ya benim hayattaki şansım hep böyle, biliyor musunuz?
Evet, yani sürprizler seni karşılayacak diyelim o zaman, ne diyeyim. Yani bir tahmin alayım hadi, bir seksen iki diyelim.
O zaman bir seksen sekiz.
Yani güzel yaklaştım. doksan ikiyim.
Ee, tamam.
Güzel.
İyi.
Peki uzun boylu erkek beğenir misin?
Yani fiziksel olarak bence e, hoş gözüküyor. Ama benim boyum çok kısa işte. Öyle bir problemim var.
Evet. Bunu fark ettim.
Ama bu hoşuma gidiyor mesela.
Hmm. Güvendeyiz. Evet.
Ya güvende hissetmiyorum hiçbir yerde ama yine de
Hmm. Aa bak buraya burada bir problem gördüm ben şu an ya.
<laughs> benim genel olarak
Burada bir temelde bir şey var. Güvensizlik derin var.
çok derin bir şekilde yani.
Evet, travmalar.
Babama bile güvenmem. Hatta en çok babama güvenmem yani.
Evet, zaten temeli ailede başlıyor bence. Ondan sonra ilişkilere yöneliyor. Peki sence bu aşılabilir bir şey mi?
Ya benim için güven konusu şöyle. Ben insanlara yüzde veriyorum. Yüzde şu kadar güveniyorum, yüzde bu kadar güvenmiyorum Hiç kimseye yüzde yüz güvenmiyorum.
Hı.
Hayatımın sonuna kadar da böyle olacak. Ama yüzde doksanı falan bulabilirdi. <laughs>
Bence sen yüzde elli ile başlıyorsun. Karşısındaki erkek bunu arttırır, azaltır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani.
Yani tabii ki de bu şekilde daha iyi bence.
Heh.
Samet, sen Nur'u nasıl buldun?
Yani gördüğüm kadarıyla marjinal bir tipi var. Karakteri de eğlenceli gibi ama iç dünyasını bilemeyiz tabii ki. Herkes dışarıdan görüldüğü gibi değil.
Fotoğrafını görmek ister misin?
Görebiliriz. Bakalım. Evet. Tam kafamda çizdiğim. Doğru.
Beğendin mi?
Yani her insan güzeldir.
<laughs> Herkesin güzelliği kendine.
<laughs> Herkesin kendidir yani.
Aynen öyle.
Ben kendim detaylı özel yorumumu ilerlediğim insana yaparım yani. Şu an genel yorum.
Beni seçersen diyorsun yani.
Yani hayat.
İlişkide bireysellikle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Herkesin özel bir alanı olması lazım. Tüm gün beraber olmak ya da tüm gün iletişim halinde olmak bence saçma.
Ben de konuya öyle gireceğim ama sonunu öyle bağlamayacağım. Ben de kesinlikle herkesin özel alanının olması gerektiğine inanıyorum. Yani rahat olmalı, ilişkinin baskısı olmamalı. Onun haricinde tüm gün iletişimde olmasa da bence gün içinde mutlaka en az birkaç kez iletişimde olunmalı. Yoksa niye ilişki ki bunun adı yani? Yani başka şey olur, bir sürü çeşidi var bunun.
Ya orası tabii ki de öyle.
İlişki insanı mısındır?
Yani ben aşk kadınıyım. <laughs> Kendi içimde ama aşk bulamayan bir aşk kadınıyım.
Aşkı bulamamış.
<laughs> Genel olarak aşkı bulamıyorum ama aşk kadını gibi hissediyorum. İnşallah bir gün bulurum.
Bir gün bulduğunda nasıl bir nur olur? Kıskanır mı mesela?
Ben iflah olmam ya.
Olmaz mı?
<laughs> Ben iflah olmam. Yok, ben hiç kıskanç değilimdir. Hatta bazı insanlar benim çok rahat oluşumdan rahatsız oluyorlar.
Ya ben dozunda kıskançlık minimal de olsa olması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda biraz ayrı düştük. Yani hiç kıskanmayan insanın bence çok büyük bir aşkı da yoktur yani diye düşünüyorum.
Evet. Ben aynı fikirde değilim.
Tamam.
O zaman sohbetin için teşekkürler. Şöyle bir yere uzatıyorum.
Ben de teşekkür ederim. İlk defa sol elle selam vereceğim. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
<laughs> Sen de dikkat et. Açıkçası Samet hakkında da aynı şeyleri <laughs> düşünüyorum. Yani e, o enerjiyi yakalayamadım. Neden o enerjiyi yakalayamadım? Çünkü ben böyle nasıl desem lay lay lom bir insanım. <laughs> Enerjisi yüksek bir insanım. Karşımdaki insandan o enerjiyi almam lazım. Yani gelen iki insanda da birazcık enerji düşüklüğü sezdim. O yüzden şu anda ikisi arasında da böyle bir şeyim. Umarım üçüncü aday beni memnun eder. <laughs> Bunun için de on üzerinden yedi olsun.
Merhaba.
Selam.
Nasılsın?
İyi sen?
Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın?
Ben otuz yaşındayım. Sen?
Wow. Ben de yirmi altı yaşındayım. Gerçi wow diyorum da ben de yirmiden daha yakınım otuza.
Gayet ideal ben.
<laughs> Evet, güzel.
İdeal bence yani.
Ne iş yapıyorsun?
Ben teknik ressamlık yapıyorum.
Aa, süper. Ben de kalite ve proses mühendisliği yapmıştım en son bir firmada.
Güzel.
Teknik resim okuyabiliyorum. <laughs> Bütün yeteneğim bu.
Güzel. Gerçekten <laughs> güzel bir eşleşme olmuş o zaman.
<laughs> Süper. Ve biraz kendinden bahset, karakterinden bahset.
Ee, Karadenizliyim.
Hı hı.
Yay burcuyum.
Hı hı.
Sakin bir yapıya sahibim.
Hı hı.
Samimi olduktan sonra biraz böyle nazlanırım insanlara karşı böyle.
Hı hı.
İlişkilerde de aynı şekilde böyle nazlanmayı e, severim. Yani
<laughs> Nazlı bir insansın yani kısaca.
yok yani sevdiğime karşı böyle şımarmak istiyorum diyelim.
Hı. Peki onun dışında neler yapıyorsun iş güç dışında?
Dışında at biniyorum.
Süper.
Bilardo oynuyorum.
Güzel.
Nur'u nasıl buldun?
Güzel bir arkadaşımız.
Teşekkür ederim.
Yani böyle muhabbet edilebilecek bir seviyede.
Allah razı olsun.
<laughs> Yani gözlerini görmeyi isterdim sadece.
Başka? Yani foto- fotoğrafımı gösterebilir.
Tabii mümkünse bakalım. Gözlerin Ela galiba.
Normalde bal rengi.
Benim de Ela renk.
Boyum kaç?
Boyun bir seksen yedi.
Bugün de hep uzun boyluları <laughs> seçmişsiniz. Benim boyum çok kısa, bilerek mi yaptınız?
Senin boyun kaç?
<laughs> Yani bir elli sekiz olduğunu tahmin ediyorum.
Önemli değil ya gerçekten. Ee, önemli olan gönül bağı.
Ya kesinlikle katılıyorum. Onun dışında karşındaki insandan beklediğin nedir?
<clears throat> Vurdum duymaz böyle inatçı başına buyruk değil de hani böyle biraz daha uyumlu. E tabii her şey tadında güzel. Biraz daha hani kadın dedim biraz böyle nasıl diyeyim?
Kadın dediğin nasıl olmalı?
Ya biraz böyle her şey tamam dememeli mesela.
Hı.
Yani biraz inatçılık olmalı. Biraz böyle cilve yapmalı.
Yani ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Bunun kadın erkeği yok bence.
Normal sıradan her şeye tamam diyemem. Onlardan çok çabuk sıkılıyorum.
Uyumdan kastın ne mesela yani kastın?
Çok basit şeyler. Yani ben makarna yiyelim diyorum, o pizza yiyelim diyor.
Yemek konusunda mı? Yemek seçemediğiniz için.
Yemek sadece bir e, örnek yani.
<laughs> Yani böyle bir şey yaptıysam.
Yok.
Ya ben yemek ayırmıyorum ya. Sıkıntı yoktu.
Ben de ayırmıyorum.
<laughs> Biraz garipmiş.
Biraz, biraz gurmelik var bende.
Güzel, süper.
Alkolle aran nasıl?
Ben alkol kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun.
Evet. Yani daha doğrusu kullanamıyorum. <laughs>
Senin gibi neşeli bir insanın.
Ya hiç sorma işte ya. Neşeli olsak ne olur, kader yüzümüze gülmedikten sonra. İnsanın bahtı güzel olsun. Memnun oldum.
Tanıştığıma memnun oldum. Şöyle sağ el.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.
Arkadaş hakkında şunları düşünüyorum. Çok nazlı ve gurme birisiymiş. Yemek konusunda anlaşabilecek olsak da genel olarak hayata bakış konusunda anlaşabileceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Yani kadın dediğin şöyle olur, böyle olur gibisinden bu lafları beni biraz rahatsız etti açıkçası. O yüzden ben on üzerinden üç veriyorum. Ayıp olmasın diye.
Şimdi bize kimi seçtiğini söyler misin?
İki numarayı seçiyorum.
Neden?
Aslında üçü, üçünden de istediğim elektriği, istediğim enerjiyi alamadım. Ama üçü arasından iki numarayı seçiyorum. on üzerinden yedi vermiştim. Diğerleri daha kötü durumda. Ama iç dünyayı tanımak için bu kadar süre çok kısa ve bu kadar sürede bir insanın iç dünyasını anlayamayız. O yüzden ben konuşabildiğim kadar puanladım.
O zaman önce seçmediklerini, sonra da seçtiğin kişiyi getiriyoruz.
Tamamdır. Merhaba.
Merhaba tekrardan.
Memnun oldum tekrar.
Ben de.
Evet.
Evet.
Şimdi yüz yüze görüşüyoruz.
Aynen öyle.
<laughs> Ee, ne haber?
Ne olsun?
<laughs>
Heyecanlıydım biraz. Geçtim heyecan.
Ya daha sakinim böyle.
O zaman biraz heyecanlıydım ama buradaki arkadaşlar sağ olsun çok güzel karşıladılar. O yüzden böyle bir eğlenmeye geldim. Sohbet, muhabbet tamamen.
Eğlenme. Ben de eğlenmeye geldim.
Aynen aynen yani o yani yoksa.
Nur, beklediğin gibi biri mi? Ne düşünüyorsun?
Ya aslında tip olarak tahmin ettiğim gibi esmer olduğunu düşünmüştüm zaten. Ya insanın ses tonundan birazcık anlaşılıyor <laughs> bence.
Hmm.
Sence seni seçti mi?
Valla bilmiyorum.
O zaman ben sana cevap vereyim. <laughs> Bu kadar.
Ee, sohbeti hoşuna giden bir insan zaten e, la devam edersin.
Ben sonuçta hiçbirinizi görmüyorum. Sadece beş dakikada e, anlamaya çalıştığım kadarıyla bir yargıda bulunuyorum.
Aynen. Aynen.
O yüzden böyle bir karar verdim.
Güzel. İyi bir karar bence.
<laughs> İyi bir karar.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok memnun oldum.
İyi bak kendine.
Sen de.
Sağ ol.
Gel gel. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nur ben.
Nasılsın?
Nur ben diyorum sanki hiç tanışmamış gibi. <laughs> Yani ben tanışmamış gibi bakıyorum şu an.
Böyle daha iyisin.
Aa, öyle mi? Teşekkür ederim.
Tabii.
Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi ben de.
Sence seni seçti mi?
Seçmemiştir.
Neden peki?
Yani elektrik aldık mı tam emin değilim.
Sen aldın mı?
Yani kısa bir konuşmamız oldu. O yüzden tam emin değilim yani.
Evet. Ha, anladım. Güzel. Peki o zaman. Hayata aynı açıdan baktığımızı düşünmüyorum açıkçası. Teşekkür ederim.
Tanıştığımıza yine memnun oldum. Renkli bir karaktersin. Sağ.
Teşekkürler. <laughs> Biri sağa uzatıyor, biri sola uzatıyor.
Kalk.
Selamlar.
Merhaba.
Merhaba. Sağa alıştırdık.
Hoş geldin. <laughs> Ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
İyi benden olsun aynı.
Evet, gördük.
Nasıl gidiyor? <laughs> Görüşmeyeli.
Güzel gidiyor.
<laughs>
Sen de sıcakkanlısın, ne güzel. Pozitif.
Ee, nasıl fotoğrafla benziyor muyum?
Aynı, birebir aynı.
Öyle mi?
Birebir, yüzde yüz aynı.
<laughs> Peki, iyi, aynıysa iyi.
Nur, Samet hayal ettiğin gibi biri mi?
Yani tip olarak çok şaşırtmadı açıkçası. Bir tık şaşırttı.
Bugün de üç, üç farklı tondayız. Sarışın, esmer, ben kumral.
<laughs> Evet. Olsun.
En iyisi.
Mesela esmer beğenirsin.
Ya ben gene aslında insan olsun yeter ama anlaşamıyorum bazen insanlarla.
Neyle?
O yüzden
<laughs> Ah.
Sence seni seçti mi?
Bence benim sohbetimi sevdi. Bir uyuştuk sohbet konusunda, ona eminim ama beni seçmemiştir.
<laughs> evet, ben açıklıyorum o zaman.
Darada.
Seni seçtim. <laughs> Evet, seni seçmiştim.
Beni mi seçmiştin?
Ben bugün sohbet ettiğim e, insanlardan aradığımı bulamadım açıkçası. Yani o elektriği alabildiğim kimse olmadı. Tanıştığım insanlar arasında en çok seninle sohbetimiz dediğin gibi uyuştuğu için seni seçtim.
Evet. Sohbet babında sen beni seçtin.
Evet.
<laughs> Sohbet.
Yani bu kadar.
Ben sana bir erkek selam çek. Çok memnun oldum tanıştığımıza biraderim benim.
Ben de çok memnun oldum. Dünya ahiret kardeşimsin.
<laughs> Bacımsın.
Bundan sonra görüşürüz.
Bacım.
Ben, ben de mi kalkıyorum?
Aa, bir oturuyor. Sohbete oturuyoruz ya.
Welcome.